Değerli hacı abiler, abiler, kardeşler, öz, e, işin özü şu.
Seçim çalışmalarına ara vermeden sahada devam eden Başkan Adayı Zinnur Büyükgöz, Gebze'nin kırsal mahallelerinden Denizli'yi turladı.
Üç tane köy spor okulu diye bir proje hayata geçireceğiz. Üç tane de kültür kompleksi olarak e, şey yapacağız. Dolayısıyla e, Kargalı'da spor olacaksa işte Mudarlı'da e, kültür. Yani e, bu sizin tabirinizde e, Doğu yakası, Batı yakası, Kargalı aksına Doğu yakası diyor. Molla Fener aksına Batı yakası. Bu şekilde bir denge e, şey, birkaç tane köyün de e, yararlanabileceği bir ortalama şey çalışması yapılacak. Mesela o dediğim salon şeyde çok amaçlı salonlar, yani kültür. İnsanlar düğünlerini yapacak, cemiyetlerini yapacak. Bu da kırsal e, mahallelere dönük bir proje. E, dolayısıyla bu çalışmaları bu dönem içerisinde